Evet arkadaşlar, burada da Erzincan'ı sadece Karanlık Kanyon ve tulum peynirinden ibaret zanneden bir arkadaşımızı görüyorsunuz.
Aa, bu o muymuş?
Evet. Hadi buyurun devam edelim.
Sanırım senin Rota Erzincan'dan haberin yok.
Vay ben görmedim. Vay ben duymadım yok. Yoldan geldim. Yorgunum. Acıktım. Yola gideceğim. Ne alayım yanıma? Keyifli bir hafta sonu tatili istiyorum. Kayakta yapalım, raftingde. Uzayıp giden istekler, bitmek bilmeyen ihtiyaçlar. 5N, 1K gibi. Ne, nerede, neden, ne zaman, niçin, kiminle siz dert etmeyin. Biz yaptık. Rota Erzincan. Artık Can Erzincan avuçlarınızın içinde. Adını da 3H koyduk. Her şey, her zaman hizmetinizde. Rota Erzincan.